Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün su challenge çekiyoruz. Kafaları suya sokma challenge'ı.
Evet.
Soruları oğlum okuyacak. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür zaten. Cevapları kızım verecek. Duruma göre bakacağız artık. Yuvarlama bir şeyler yapacağız. Hayırlısı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım oku oğlum birinci soruyu.
Kim daha fazla para harcar?
Senin ağzını yerim lan.
Şimdi kim daha fazla para harcar?
Evet.
İlayda iyi düşün bak.
Bence değil. Biliyor biliyor. Sokmadı ki kafayı. O ne gözü? Burnu değil sadece. Aşkım vallahi hiçbir şey yapmadı.
Tamam sen karışma. Tamam karışma öyle.
Aşk, oğlum ikinci soruyu yok. Konuşamadım.
Kim daha tembel?
Kim daha tembel?
Kim daha tembel? Bence çok güzel doğru cevaplaman lazım bile.
Bence de. Benim ne tembelliğim var pardon da.
Kızım ben de mi tembelim?
Evinizi, yemeğinizi, aşınızı kim yapıyor? Tembel olsam onlar yapılır mı?
Bunlar hep baskı görüyorsunuz arkadaşlar. Kamu spotu görme yapmak istiyorum burada. <laughs>
Baban tembel evet. Bende ne tembelliği gördünüz?
Oku oğlum üçüncü soruyu.
Ok anneciğim.
Kim daha temiz? Ay temiz tam.
Temiz.
Tamam. Kim daha temiz?
Kim daha temiz?
Evet.
Ha.
Dıdıdıdın. Vallahi sen yapamıyorsun bu işi ya.
İlayda kıyamıyor biraz. <laughs> Ama sanki daha iyi oluyor.
<laughs> Sadece burnun da yiyor aşkım senin.
Ama kıyamıyor, ne yapayım? Ben de bir şey yapmıyorum yani.
Tamam, ben şimdi halledeceğim, sor.
O iş sende.
<laughs> Babalı kızlı bana pas kuruyorsunuz.
Anladın sen ya. Sor oku oğlum.
Kim daha sinirli?
Kim daha sinirli?
Böyle bastır bastır. Ben de bastır.
Bak bana yoktu ya.
Dur dur ben de bastır. Hıncımı alacağım. Evet. Bana nazaran daha sinirli yani. Değil mi?
Bunlar hep Amerika'nın oyunları. Emperyalist güçlerin oyunları bunlar. <laughs> Oku. Oku oğlum.
Kimi daha çok seviyorsun?
İki tane arda arda olmuyor. Gözlerimi açamadım.
Bak bu sefer bence güzel oldu. Değil mi?
Anneninkini görmedim ki ben.
Yok girdim bu sefer güzel girdim.
He. Devam et oğlum.
Kim daha huysuz?
Daha huysuz.
Kim daha huysuz?
Huysuz.
Metan bence sen daha huysuzsun.
<laughs>
Gerizekalı.
<laughs> Yok yok şaka yaptım.
Kim daha huysuz?
Ay ben <laughs> bas bas aşkım.
Nefes al. O sen görürsün bak şimdi. Ah. Nefesim istedi yalnız ha.
<laughs> Güzel oldu. Hıncımı da ayrı ayrı alıyorum.
Bu çok basit.
<laughs> Sor bakalım oğlum.
Bu çok basit.
Tamam sor.
Kim daha komik?
Kim daha komik? Kim?
Ben komik değil miyim?
O zaman sen de.
Bütün gücü İlayda bastırdı.
Galiba gene
Ben hiçbir şey yapmadım.
annenin de şey vardı. Video izleyeceğim ben, göreceksin sen şimdi.
Yok ben bir şey yapmadım.
<laughs>
İlayda yaptı. İlayda'nın eli çok ağırlaşmış biliyorsun.
Vallahi aşkım sen ne yapıyorsun böyle? İnsan var karşında senin güzel kızım ya.
<laughs> Benimle alakası yok yani. Ben hiçbir şey yapmadım.
Sor oğlum diğer soruyu.
Kim daha çok konuşuyor?
Kim daha çok konuşuyor?
Kim daha çok konuşuyor?
Bence bariz net ortada kızım.
Hazır mısınız?
Ben yüzümü siliyorum.
Kapatın gözlerinizi.
Hadi kapattık bakalım.
Hadi kapattık.
İleride sen telefon istiyordun değil mi kızım benden?
Anneannem olacak. Ay, anneannem alacak. Anneannem olacak. Nereden çıktı?
Ben bu şeyi bir daha gözden geçireyim telefon işini, dur sen.
Hayır. Telefon alınacak.
<laughs> Ona göre cevap ver bence. <laughs>
Ama sen tehdit ediyorsun şu anda benim kızımı.
Tehdit yok, tehdit yok Raki, tehdit yok. <laughs> Oku babacığım.
Hangisi daha inatçı?
İnatçı.
Hangisi daha inatçı?
İnatçı.
Evet.
Evet, hangisi daha inatçı?
Yazmasını bekliyor.
Bana göre
Bak sonra da bana demek ki inatçısın diye bak. Kızım bile görüyor kimin inatçı olduğunu. Kameralar karşısında da kayıt oldu.
Kızım sen var ya.
Demek ki sen daha inatmışsın. Bana hiç boşuna inatçı deme bundan sonra.
Benim ne yanımı gördün kız? Ayıp sana ha.
ama inatçısın. Mesela ben diyorum ki Kuzey Yıldızı'nı aç diyorum. Sen gidiyorsun Gönül Dağı'nı açıyorsun bana gıcıklığını.
Okey mi?
Kızım aile
Evet, inada biniyorsun bazen. Sonra da bize inatçı deme bence sen.
ama aile değerlerine o dizi daha çok önem veriyor.
Okey mi?
Ne?
Nasıl ne?
Ama
O da bir aile dizisi sonuçta.
Çok belli aile dizisi evet.
Neyse şu an bunun kavgasını mı yapacağız?
<laughs> Sor, oku oğlum.
Kim daha yardımsever?
Evet.
bence İlayda buna böyle güzellikle yani dobra dobra cevap verin yani.
Anne anne bak babam bastırıyor. Anne babam bastırıyor.
Hayatta hiçbir şekilde ben hiçbir şey yapmıyorum.
Anne babam bastırıyor.
Bunlar tamamen emperyalist güçlerin oyunları.
Babam bastırdı.
Anne yalan attı.
Kameralar gördü.
Ben hiçbir şey yapmadım aşkım. Kızım var ya o kadar güçlenmiş ki.
Anne bak böyle tuttu.
Bunun intikamını alırım.
Dur yüzünü sileyim.
Böyle tuttu.
Bunun intikamını alırım.
İki sorumuz kaldı.
Tamam anneciğim.
İki sorumuz kaldı.
Heh, dur.
Tamam.
Bunun intikamı alınır.
Ne intikamı, hiçbir şey yok ya. Sabahtan beri bütün sorularda sen elin burada görmüyor musun? Böyle alttan bakıyor.
Yo, ben yapmadım. İlayda'nın eli çok ağır. Benimle alakası yok.
Değil mi? Evet evet, İlayda'nın eli çok ağır.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yani şöyle.
Benimle alakası yok.
Bunda ikiniz de bir şeysiniz. En çok kim uyur?
En çok kim uyur?
İkiniz de bir şeysiniz zaten.
Bir dakika. Ben de uyuyorum.
Anne bu girmiyor. <laughs> Girmiyor.
Anne sokmadı ki hiç.
Soktu soktu.
Ben hiç güvenmedim soktuğunu. Soktum doğru söyle bakalım.
Vallahi soktu.
Tamam sokuyorum bak, sakın el alma.
Tamam sok.
Son sorumuz.
Ya.
Son sorumuz.
Dur anneciğim bir dakika.
Ya şimdi ben daha mı uykucuyum kızım?
Evet.
Evet ha. Ben sana 8.
Bak bundan sonra da...
sınıfta telefon alacağız demiştim ya kızım.
Evet.
Artık almayacağız.
Alacağız.
Hayır.
Alacağız.
Ama sen şu anda tehdit ediyorsun. Çocuk gayet
Bence de tehdit
Tehdit etmiyorum.
doğruları söylüyor.
ediyorsun.
Tehdit yok. Bunlar hep...
Doğruları söylüyor ama.
Tehdit.
Ben de doğruları söylüyorum.
Uyuyorsun. Demek ki sen benden çok uyuyorsun.
Ben ha.
Evet.
Tamam. Al.
Aa, tamam yok geçti artık.
Aa, bana ne?
Soktum ben 2-3 kere yeter artık.
<laughs> Sor oğlum son soruyu.
Anne bana telefon almayacağım.
Tamam.
Sonuncu soru.
Sor oğlum.
Son sorumuzu alalım.
En çok gelen kim?
En çok gezen kim?
En çok gezen kim?
Gezen. Tamam işte birlikte geziyoruz.
Yani.
<laughs> Hiç gidesim yok oraya.
Yani. Yani.
Babam yapıyor, anne babam yapıyor.
En çok gezeni de burada tescil ettiğimize göre. <laughs> Bana sonra demek ki sen dışarı
Ya
Bitti.
çıkıyorsun, geziyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun.
Sorular bitti.
ben gezmeyi seviyorum ama ben bunu hiçbir zaman inkar etmedim ki.
Sorular bitti.
Bitti mi?
Biz birlikte geziyoruz.
Son soru muydu?
Evet.
Tamam babacığım. Yani bilmiyorum artık.
Ben gezmeyi seviyorum arkadaşlar. Ya kim sevmez ki gezmeyi?
Yani sonra bana demek ki sen çok geziyorsun da ben hani sadece evden işe, işten eve gidiyorum.
Ben bitti sorular ha.
Başka bir gezdiğim yok.
İşte, ama erkeklerin geneli öyle bence. Biz bayanlar gezmeyi çok seviyoruz. Ben seviyorum, ben inkar etmiyorum ki zaten.
Neyse. Hadi böyle olsun.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Serinin devamı gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin.
Ya da yapmamızı istediğiniz videolar olursa altlara yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları da yaparız inşallah.
Tabii ki. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.
Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Görüşmek
Görüşmek üzere.
Abone olmayı da unutmayın.
<laughs> Evet, abone olmayı da unutmayın.
En önemli şey sen söyledin babacığım.
<laughs> Aferin anneciğim sana.
Tamam hadi bakalım. Görüşmek üzere.
<laughs>